Şöyle, tabii herkesin sektörleri farklılık gösteriyor, alanları. Şimdi telefon meselesine gelecek ya, çiftçi şimdi onda da olabilir. Ama şimdi adam arazide veya vesaire başka yerde çalıştığı için, yani kırsal alanlarda çalıştığı için belki o tercih etmiyordur. Diğer adam biraz daha riyaya, gösterişe biraz daha meyilliyse ki konumundan dolayı yapmak zorundadır. Ya onun harici tabii ki gösterebilir. Ya o da başarılı bir hamle. Ya siyaset sürekli hamlelerle alakalı. Belki o kendi karşısında gördüğü bir piyonu veya bir kale olarak gördüğü kaleyi veya bir atı devirmiştir. O hamlesiyle olabilir, öyle diyoruz.
Benim madem ki o çiftçinin elindeki telefonu sayıyorsa, peki oğlunun elindeki 10 milyar dolar taşıdığı telefonları niye saymıyor? Gemilerde yat kalk olmaz. Benim oğlum eğer askerdeyse onun oğlu da askerlik yapsın. Ben çocuğumu eğer varlığını düşünürsem, benim gücüm yok 30 milyar ben askerlik vereyim de çocuğumu askere göndereyim. Onun oğlu da aynı benim gibi, oğlum gibi askerlik yapsın. Ben buna düşünüyorum. Çiftçim orada eziliyor. Çiftçim şimdi patates depoları dün gördüm. Hepsi çürüme yapmış. Peki bu çürüme niye olsun? İktidar baştayken bu patates çürümesi niye olsun? Niye dışarıdan bize mal gelsin? Niye gelsin ki? Türkiye'nin bugünkü çiftçi durumu çok eziyet bir durumdadır. O da kimin suçu? Bizim başlarımızın suçudur. Sayın Cumhurbaşkanımızın suçudur. Neden suçudur? Çünkü güzel 2008'e kadar güzel yönetti. Devlet Bahçeli aldı yanına ki ben bir Türkiye genelini bir rahatlamaya çalışayım. Devlet Bahçeli Türkiye'yi sıfıra götürdü. Devlet Bahçeli'nin sözüyle sıfıra götürdü. Ben buna karşıyım. Neden diyorum ki? Arkadaş sen bunu yapıyorsun. Seni sevdik, oyumuzu verdik. Şu anda da ben kendim de AK Parti Yönetim Kurulu'nda da ben üyeyim de. Ama keşke üye olmasaydım diye ben söz veriyorum. Niye bunu beklettiğimizi niye sıfıra indirdin? Biz seni beklettik, her şeye karşı refaha çıkarttınız, güzel şeylerinizi yaptırdınız ama sonra da kendinizi niye bu hallere getirdiniz? Ben buna üzülüyorum. Diyorum ya, bu yaptıklarına karşı kendini niye üzdün? Niye Bahçeli'yle karşı karşıya çıktın? Niye bu milleti böyle birbirine sokma?
Çiftçi kesinlikle zor durumda. Çiftçi tanıdıklarım olduğu için ben bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Ayrıyeten o açıklamayı yapan yanılmıyorsam Mahir Ünal'dı, AK Parti sözcüsü. Bir kere bunu söyleyerek kendisini aslında eleştirmiş oluyor. Çünkü şimdi çiftçinin elindeki telefona göz dikmek çok saçma bir şey. Ne kadar pahalı telefon kullanırsa kullansın o ayrı bir nokta ama Sayın Mahir Ünal'ın burada sorgulaması gereken şey çiftçinin pahalı telefon kullanması değil, o telefonu neden o kadar pahalıya almasıdır. Yani Avrupa ülkelerinde bu telefon 200-300 dolarken bizim ülkemizde neden bu telefonlar 5-6 bin lira? Kendisi önce bunun hesabını versin, ondan sonra çiftçinin cebindeki telefona göz diksin ki göz de dikemez, isteyen istediği telefonu kullanır burası. Madem gelişmiş bir ülkeysek ne yapmamızı bekliyor Sayın Mahir Ünal, onu anlamadım. Yani dumanla mı haberleşmemiz lazım? Veya telsiz mi kullanalım? Ya da telefonları tamamen hayatımızdan mı çıkaralım? Bunu mu istiyor? Yani çok basiretsiz bir açıklama olduğunu düşünüyorum. Burada kendisini de eleştiriyor farkında olmadan.
Ya adam 24 taksitle bir tane cep telefonu almış. Aldığı cep telefonunu da gördüm internette. Yani öyle ağam çağım hani böyle çok üst düzey bir telefon da değil yani. İnternet paketi var diyor. Kendilerinin harcadığı paralar, yaptığı masraflar dünya kadar, yani saçma sapan şeylere dünya kadar para harcıyorlar. Onların hiçbiri göz önünde bulundurulmuyor. Bir adamın elinde bir tane internet paketli cep telefonu varmış. Bunun çocuğu vardır, okula gidiyordur. Uzaktan eğitim diyorsun, internet zorunlu diyorsun. İnterneti yoksa adamın evinde nereden okuyacak? Yani nereden şey yapacak? Nereden faydalanacak? Her şeyi internet üzerinden yapıyorsun. E-nabız, e-devlet bilmem ne falan filan. Ne yapacak bu adam yani? Almayacak mı? Telefonu almayacak mı yani? Telefon lüks mü bu ülkede artık?
Yani diyorsunuz bir çiftçiyi değerlendirme açısından bir ölçü olamaz diyorsunuz telefonun varlığı.
Evet. Abi, abi herkes tabii canım, öyle bir şey, öyle bir saçmalık olur mu yani? Bugün herkesin elinde bir telefon var yani. 10-12 yaşında çocukların elinde internet paketli cep telefonu var yani. Bir çiftçinin elinde cep telefonu olamaz mı yani? Bu mu yani bütün mesele?
Ya şimdi ben bunu, bizim komşumuz var. Kendisi bu yani zarzavat işi yapıyor. Kamyonuna şey satıyor. Abi dedim yani çiftçinin durumu gerçekten sıkıntılı mı dedim. Vallahi kardeş o kadar da değil. Tamam sıkıntılar var ama abartıldığı kadar değil. Çünkü diyor adam diyor sıkıntı şu diyor. Adam diyor çiftçilik yapmış, para kazanmış, çocuğunu okutmuş. Adam üniversite okumuş. Gelip bu işi yapmak istemiyor. Yani bu işi yapacak adam bulmakta sıkıntı var. Eskiden babadan oğula geçerdi bu iş. Malum herkes köyde yaşıyordu. Sanayileşme bu kadar bu noktaya gelmemişti. Şimdi en büyük sıkıntı bu diyor. Yani sen ben çocuğuma bunu diyor tabii okutmuşum diyor. Gel bu işi yap dediğin zaman yapmıyor. Adam okudum ben diyor. Niye işi yapacağım diyor. Tabii devlet de yeteri kadar doğru teşvik vermiyor. Şöyle benim teyzemin oğlu öğretmen. Abi diyor doğuda diyor para teşviki veriyor diyor. Ama diyor batıda diyor malzeme teşviki veriyor diyor. Bakıyorsun da orada verim alıyor, burada alamıyor diyor. Yani bunu niye orada öyle yapıyordu, burada böyle yapıyor? Oraya da malzeme teşviki versin. Malzemesini alsın, benzinini alsın, yaptırsın bu işi. Yani şekilde tabii ki sıkıntılar var. Ayrı konu.
Takipte sıkıntı var galiba.
Aynen onda sıkıntı var ama tabii genelde şey de var işte bu işi adam oğluna çocuğuna yaptıramıyor. Yani eski yapacak ben de gidip yapmam o işi yani şahsen.
Çiftçilerimiz kan ağlıyor. Bugün ufak bir örnek vermek gerekirse Konya Ovası bir dönem tahıl ambarıydı. Şu an siz gidin bakın Konya ambarında Yerler esiyor. Neden? İthalata dayalı tarım ürünlerine girdik. Şu an bütün Türkiye'deki bütün tarım ürünleri başta olmak üzere her şeyin ithalatını yapıyoruz. Bundan mütevellit mazot başta olmak üzere bütün araç gereçler pahalıdır. Bundan dolayı yani çiftçinin yapabileceği bir şey yok. Ve böyle giderse Türkiye kurak bir ülkeye dönüşecektir. Dikkat edin, Hollanda'nın yüz ölçümüyle Konya'nın yüz ölçümüne bakın. Hollanda bugün bütün dünyaya tarım ürünlerini ihraç ederken biz ise kendi ana vatanımızda yıllardır yetiştirdiğimiz bütün zebze, meyve ve ham maddeyi maalesef, maalesef ithalat yoluyla getiriyoruz. Bundan dolayı yapacak bir şey yok. Bu rejimin yanlış politikaların bir sonucudur. Başka bir şey değil.
Şimdi ben 1,5 yıldır köyde yaşıyorum. Gördüğüm kadarıyla çok bencil ve egoistler. Niye biliyor musunuz? Hep cebe indirelim diyorlar. Niçin buna zam yaptı? Niçin şuna şöyle yaptı? Niçin böyle yaptı? Altında sıfır arabayla gider alkol içer. Ama şeye gelince lütfen mücadele vermeyi pek meyilli değiller, tembeller. Yani onlarda da hata var. Ha, ekonomik olarak zaten hatalıyız. Zaten hatalıyız.
Sıkıntı büyük mü ekonomide?
Sıkıntı şöyle, şimdi lükse çok meraklı bir insanız. Mesela öğrencinin elinde 12.000 TL'lik iPhone telefon. Ya sen daha dün İstanbul'a geldin. Burada psikolojik rahatsızlık yaşarsın, ailene zarar verirsin. Bu cinayetler, bu olaylar neden oluyor? Bu tip şeylerden oluyor. Altyapıda sorun var lütfen.
Sonuçta köylü çocuğu olduğum için köy şu an çiftçiliğin ciddi anlamda sıkıntısı var ülke genelinde. Tarımla alakalı hükümetin herhangi bir yatırım yaptığını göz önünde bulundurmak bir şey ifade etmiyor. Yani göz önünde bulunduramıyoruz. Yani tarımla alakalı Türkiye ne tür yatırımları var bunu göremiyoruz.